Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle süper bir videoda gene karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi evdeki e, ben yapmıştım. Beğenmedim evimi. Yani beğenenler varsa yani, e, benim bir tane daha telefonum var biliyorsunuz, bu annemin. Ki e, kendi telefonumda bu evi yapabilirim arkadaşlar. Yapmaya da bilirim. Bilmiyorum, güzel bir ev yaptım kendi telefonumla da. Evet arkadaşlar, şimdi geldim evime. Bakın böyle bir şey yapmıştım. Bir, bir şarkılı yapmıştım bunu galiba. Karakterlerim kalkın. Evet arkadaşlar. Şimdi e, taşınacaklar diye hemen ben burayı yeni yapmıştım. Çok beğenmedim yani, video çekeyim hadi. Daha arkadaşlarıma video olsun böyle dedim. Sonra şunu erkeğe takacağım. Güzel, tatlı oldu gerçekten. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik e, sessiz konuşmak istiyorum. Çünkü Toca Boca e, e, diğer oyunlar gibi gümbür gümbür değil. Yani evet, sıkılabilirsiniz ya böyle. Olsun arkadaşlar. Ben de ben çok bilmiyorum. Herhalde şunları tutunca dökülüyor. Yok ya. Arkadaşlar bu arada sizlere ıh, herhalde ben böyle bir müzik olsun diye şuradan bir şey getireyim. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada bu arada bu arada şununla şu birleşti mi? Bu çıkıyor ortaya. Bir şey çıkmıyor. Evet, ses olsun. Değiştireceğim arkadaşlar. Saç saçını değiştireyim. Güzel. Oh. Oh. Arkadaşlar çok iyiyim şu anda. Evet. Kıyafetlerim bitti diye umuyorum.
Yani bunun içine koyarım. Bunları böyle, bunları da çocuk tutumunu tutar yani. Çok çok taksın. Ee, takma. Şunları da taksın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu da böyle yapıyorum. Şunu koydum mu? Şunu da koyayım. Arkadaşlar bayağı bir eşyam varmış. Güzel. Tokubuka. Tokubuka. Queen'i bilenler arkadaşlar like atsın. Arkadaşlar ben burada çok üzgünüm çünkü niye biliyor musunuz? Siz bana hiç abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben ni niyeyse size e, eğlenin diye çok işler yapıyorum. Çok kendimi yapmaya bakıyorum arkadaşlar. Ama siz yine de bana abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar bence abone olun, like atın. Yani bildirimleri de açın arkadaşlar. Para kazanalım da diye Toca Boca'da şey istiyorum. Bunu istiyorum arkadaşlar. Hı. Yine bakalım. Çocuk. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir saniye ne yapacağız? İşte arkadaşlar taşıması gerek. O düşürürsün. Evet arkadaşlar evden çıkıyorum. Bir eşya kalırsa belki olduğu yer. Evet arkadaşlar belki bir eşya çıkarsa orada kalırsa. Aha. Arkadaşlar gerçekçi yaptım galiba. Yok değil, şöyle koyacağım.
Kayıt güzel yapmaya bakıyorum. Kayıt kayıt. İyiyim. Evet. Şuraya ee, değişik ve güzel yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da yapalım. Şimdi ne yapalım? Masa mı kuralım güzel? Tamam, kuralım arkadaşlar. Aa, masa değil de şey yapalım. Şöyle şu olmasın. Direkt şundan şöyle bir şey yapalım. Hmm, sonra yapalım. Ne yapalım? Şuna gelip şuna şuna tıklayıp buradan yozunu alırım arkadaşlar. Bir tanecik saat koyalım. Buraya da bir saat koyalım. Bunlar da dört kişi olsunlar abla. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bir de şunları şöyle yapalım. Şuna ocak mı koysam? Güzel oldu. Bir.
iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki. Arkadaşlar evet sesimi bir çıtlatmadım. Çok özür diliyorum dolayısıyla. Tuvaletimizi nasıl yapalım? Çünkü hiç çatımı çıkarasım da yoktum. Ama ara sıkılmayın diye yapmak zorundayım maalesef arkadaşlar. Şöyle koyalım tuvaletin şeyini. Aynı şöyle çekelim birazcık şöyle olsun. <coughs> Evet arkadaşlar şimdi şunları şöyle koyalım. Nasıl olur? Güzel olur mu yani? Kötü mü olur? İyi mi olur? Bir şeyler söyle ne olur? Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar şuralara halı da yayalım. Dört kişiler değil mi arkadaşlar? Yanlış değil.
Yanlışım olsun istemem. Bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmişiktir. Evet arkadaşlar, beğenenler bence yapsın. Beğenmeyenler de yapmasın. Yapmadan önce arkadaşlar eşyalarımızı yerleştirelim. Arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Al. Yumurtamızı camın önüne. Ne bu? Kapatırım bunu. Evet arkadaşlar, bu arada e, bu videonun sonuna gelmiştir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bay bay.